Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güne özel, sabaha güzel, geceye özel, günde 3 kez sizlerle yorum yapmaktayım. Şimdi de geceye özel güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraber olacağız. Yarın sabah için, sabah bakımımız için bir çay yorumu niyetlenmeyi düşünüyorum. Sizler de çay yorumu seviyorsanız, çoğunluk isterse yarın sabah bir çay yorumu sizlerle yorumlayalım diyorum. Bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık değildir. Bireysel özel danışmanlık vermekteyim. Bu konuyla ilgili sorularınızla, bakımlarınızla ilgili tüm detayları 0538 312 1877 numaralı WhatsApp hattı üzerinden asistanımdan randevu oluşturabilirsiniz. Ya da bilgi almak istiyorsanız bilgi alabilirsiniz. Niyetinizi niyetim bildiğim, dileğinizi dileğim bildiğim bu güzel yorum için sizlerle harf seçmek istiyorum. İlk harfim Edirne'nin E'si, Zonguldak'ın Z'si, Van'ın V'si, Manisa'nın M'si, Yozgat'ın Y'si, Giresun yumuşak G ve son harfim için karıştırıyorum. Son harfim Adana'nın A'sı. Kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. 3, 4, 5, 6, 7. Bir harf daha seçelim sizlerle. O ya da Ö harfi. Kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Niyetini niyetim bildiğim, dileğini dileğim bildiğim geceye özel güzel bir yorum olsun diyorum. Ve senden şöyle fincan görselini de paylaşmak istiyorum. Sen de bu arada niyetlerini, dileklerini tutmalısın can dostum. Parasal konularla ilgili öncelikle kısmetin ve şansının yüksek olacağı zaman içine giriyorsun. Aldım, kabul ettim demelisin. Özellikle karar vermek konusunda zorlandığın iş, mal, mal sahibi olmak, mal satmak, para, borçlarım, iş ve para konusunda ne aklına takılıyorsa bununla alakalı vereceğin kararlar senin maddi olarak kazançlarının kapısını açacak.
Ve bu süreçte çok rahat edeceksin. Eğer maddiyat sıkıntın varsa para, iş, kariyer olabilir, ortaklık olabilir, mal alma, mal satma veyahut bir işle ilgili zorlandığın bir konuyla alakalı netlik yakalayacaksın ve kazanç kapıların aralanacak. Bu satıştan, bu alıştan ya da bu işten çok kar elde edeceksin. Çünkü falında bir deve var. Bu deveyi çeken sensin. Bu deve senin hanenin kapısına doğru geliyor. Ama bu maddiyatla ilgili yapacağın atılımla, işle ilgili iki kişinin bu olaya vesile olacağını söyleyebilirim. İki kişi birden vesile olacak. Hem sana hem de ailene bereket kapında, bilgin olsun. Ama öncesinde hanede bir tartışma görünüyor. Ama böyle bir tartışmanın sonucu küslüğe kadar gidebilir. Sen bu iki kişinin arasını bulabilirsin. İki kişiden biri benim, ben küstüm diyorsan da sen alttan alarak bu işi toplayabilirsin can dostum. Ama hanedeki tartışmayı, hanedeki küslüğü uzatmadan bitirirsen, gelen bollukla, bereketle hayatına tazelik, hayatına enerji, hayatına coşku gelecek. Bu söylediklerimin hepsinin hayatına ferahlık getireceğini söylüyor benim bakımım. Aldım, kabul ettim demelisin. Huzur var, neşe var. Huzur ve neşe sana hayatı güzelleştirecek. Kıymetli olan bazı şeyler var. Bu kıymet verdiğin, kıymetlendirdiğin şeyler mutluluğun habercisi olacak. Ve senin için özellikle geniş ve açık fırsatlar gelecekte geniş ve geniş bir çevre edineceğini söylüyor. Hayatına girecek farklı insanlar var. Farklı insanlarla tanışacaksın. Farklı insanlarla çalışacaksın. Farklı insanlarla farklı kararlar alacaksın ve sosyal ufuklarını genişleteceksin can dostum.
Sıcak yaklaşırsan, insanlara karşı otoriter değil, sevgiyle yaklaşırsan bu süreç daha da artacak ve insanları kendine çekeceksin. Tanışacağın yeni kişiler sosyal etkileşimlerini de arttıracak ve senin için güzel bir süreç, güzel bir dönem başlayacak. Sanki dünyanın yükü üstünde, sanki dünyayı sırtına yüklenmiş götürüyorsun. Sıkıntıların var ve oldukça fazla olduğunu görüyorum. Özellikle bu sıkıntılardan kurtulman, en önemli detayı kurtulman için geçmişinde olanlara, yani geçmişte yaşananlara bir kenara bırakman sayesinde gerçekleşecek. Ama tedirgin olma, ama üzülme, zaten geçmişte olanları bir kenara bırakman da mümkün olacağını söylüyor benim bakımım. Ama içinde tuttuklarım var ve içinde tuttukların, atamadıkların sana yük oluyor. Ve üzerinde gerçekten büyük ağırlık yaptığını görüyorum. Sırtından atmalısın. Cesaretini toplamalısın. Cesaretini toplayıp sırtından attığın konular yüzünü güldürecek. Sen düşüncelerinde olumlu ol. Verdiğin kararlarda da olumlu yolların açılmasını sağlayacak. İnşallah önümüzdeki günlerde sıkıntılarının bitmesine de vesile olacak can dostum. Geçmişle ilgili hatırladığın ya da kökleri sağlam olan, bitmeyen, bitmeyen, bitemeyen bazı sevgiler var. Duygusal olarak geçmişinle bağlantı kurman her daim mümkün. Yani unutmuyorsun, unutamıyorsun. Yani hep oradasın. Sen yeni yerlere gitsen de geçmişini hatırlıyorsun. Sen yeni insanlarla olsan da geçmişin senin yakanı bırakmıyor. Aslında hayatında bir büyüme var. Aslında yaşantının derinliklerini keşfetme fırsatların var. Ama sen geçmişi onurlandırdığın için, geçmişte kaldığın için, geçmişi keşfettiğin için geleceği keşfedemiyorsun. Aslında büyük bir fırsat yakalayabilirsin. Ama aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, sevdiğim kişi, yani eski sevgilim bana dönecek mi diyorsan, bana sorarsan Dönmesi için mutlaka geri döndürme çalışması yapılması gerekiyor. Yani bu kişi dönmez, dönerse de yarı yolda bırakır gider. Yani daha çok üzülürsün. Çünkü ilişkinin yıldızı bitmiş, ilişkinin enerjisi düşmüş. Bu süreçte de geri dönme ihtimali çok zayıf. Geri dönse de seni yarı yolda bırakır. Daha çok üzülürsün çünkü gelgitli bir ilişki yaşanır diyor benim bakımım. Sen çok iyi niyetlisin. Sen düşünceli bir insansın ama tam tersine iyi niyetine iyi niyetli insanlar denk gelmediğini, düşüncelerini de çok insanların anlamadığını, bu durumunda seni üzdüğünü, bunalttığını görüyorum. Ve gerçekten zor bir dönemden geçiyorsun. Takdir edilmiyorsun, seviyorsun, sevilmiyorsun, sayıyorsun, sayılmıyorsun. Yani verdiğin sevginin ya da emeğin karşılığını alamadığını görüyorum. Şöyle tabağını da senden paylaşmak istiyorum. Ondan sonra birlikte bakımımıza devam edelim. Zor bir dönemden geçiyorsun, zor bir süreçten geçiyorsun ama kısa süreli de olsa bu zor durumun hayatında ebedi, sonsuza kadar olmayacağı aklından çıkarmamalısın. Yani soğukkanlılığını korumalısın. Akıllıca karar vererek bu dönemi kolayca atlatacağını bilmelisin can dostum. Özellikle bu durumda bunun bir süreç olduğunu, bunun bir sınav olduğunu, her şeyin güzel olacağını bilmelisin. Sana özel, sana güzel, sana hayran olan bir kişi var. Bu sosyal çevrende de olabilir, tanıdığın bir kişi de olabilir. Ama bu kişi uzun zamandır sana yaklaşmaz. Bu kişi uzun zamandır seni görmek ya da sana yaklaşmak için fırsat kolluyor, çabalıyor. Bu kişiye şans vermelisin. Bu kişiye şans vermen senin için hayırlı olacak.
Sıhhatinle ufak bir sıkıntı var mı? Sağlık sıhhatinle ilgili bir detay görüyorum. Var mı? Eğer yoksa da sağlığına biraz dikkat etmelisin. Çünkü ufak bir sıkıntı olabilir. Aslında erken tedbir alınırsa kısa sürede atlatılacak bir sorun. Ama sağlık, sıhhatle ilgili dikkat etmen konusunda seni uyarıyor telvelerim. Ama niyetini kendine tutmadıysan, niyetini başkası için tuttuysan, bu bakımı başkası için niyetlendiysen o sağlığına, sıhhatine biraz dikkat etsin. Eğer zaten hastaysa da ya da hastaysan da bir doktor, bir tedavi peşini bırakmamalısın. Aile büyüklerinden mi diyeyim ya da senden yaşça büyük bir kişi mi? Birisi sana kırılmış, gönül koymuş gözüküyor. Eğer evet diyorsan, yani farkındaysan gidip yanına kırılan kişinin gönlünü almalısın. Ama böyle bir insanı tanımıyor, yani bilmiyorsan mutlaka bu kişi kim kırdığını dikkatlice hatırlamaya çalışmalısın. Gidip gönlünü almalısın. Bir kişi senden tartışmak, bir kişi seninle bağırarak konuşmak için planlar, programlar yapıyor. Ama bu görüşme gerçekleşecek. Bu konuşmadan sonra, aslında konuşma esnasında daha iyi birbirlerinizi anlayacaksınız. Birbirinizi daha iyi anlayacaksınız. Bağıracak, planlı geliyor, sinirlenecek ama seni dinleyince bir şeyleri daha net anlayacak. Yani bu görüşme gerçekleşecek. Niyetinde aşk varsa, aşk dolu günler diyorsan aşk dolu günleri yaşayacaksın. Ama yüreğini sıkan, seni üzen olaylar bitmeden aşk gündeme gelmeyecek. Önce yüreğini sıkan, seni üzen durumlardan kurtulacaksın. Aileden biri, bir aile yakınından güzel bir haber alacaksın. Aldığın haber yüzünü güldürecek. İstediğin dileklerin gecikmeli de olsa gerçekleşecek. Ve geç olsun temiz olsun deyip acele etmemelisin. Hiç düşünmediğin, hiç tahmin etmediğin bir bayandan destek göreceksin. O kişiye karşı olumsuz düşüncen varsa bu düşünceler bu yardımdan sonra tamamen değişecek.
Düşüncelerin silinip gidecek. Orta boylarda buğday tenli bir bayan olarak gözüküyor. Daha sonraları da bu insanla aranızdan su sızmayacak diyebilirim. Güzel bir dostluk kuracaksınız. Tertemiz berrak bir gözyaşı çıkmış. Hemen yanında da 3 rakamı var. 3 vakitte, üçlü tarihlerde çok sevineceğin bir durum yaşanacağını ve mutluluk gözyaşları dökeceğini işaret ediyor. Ayrıca fincan tabağında çıkan Samsun'un S'si, Şanlıurfa'nın Ş'si, İzmir'in İ'si olan bir kişi hiç seni sevmiyor. Daha doğrusu sıkıntısı var, çekemiyor. Seni paylaşamıyor. Bu kişinin senle derdi ne, sıkıntısı ne anlamalısın ve ona göre hareket etmelisin. Ama emin ol, senin olumsuzluğun, senin sıkıntın için senle yatıp senle kalkıyor. Sen ona yaklaşırsan net olarak seni anlayacaktır ama sürekli sana karşı olumsuz düşünceleri olduğunu görüyorum. Nasihatler var. Senden daha yaşça büyük olabilir ya da tecrübeli olabilir. Akrabaların, dostların, arkadaşların olabilir. Sana yapacakları nasihatler var. Eğer bu nasihatları dinlersen tüm engellerin kalkacak ve bütün sorunların üstesinden tek tek geleceksin. İsminin içinde Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı olan bir kişi hem senin motivasyonunu en üst seviyelere çıkaracak hem de sinirini bozan, canını sıkan tüm durumlardan bu kişi sayesinde çıkacaksın, kurtulacaksın. Ferahlık görüyorum. Seni dinlemeyen bir kişi var. Seni dinlemeyen kişi hayatına doğru yolla devam edemiyor. Seni dinlemeyen kişi hayatında sıkıntılarıyla devam ediyor. Aslında dinlese hayatına şekil verecek ve ömür boyu sana minnettar kalacak. Ama şu anda dinlemiyor. Dinletebilir misin bilmiyorum.
Senin için, yani senin yürek ferahlığın için hayır duasında bulunan bir kişi var. Sana dua ediyor. Maddi anlamda değil, manevi anlamda huzurunu istiyor. Refahını istiyor. Sorunlardan kurtulmanı istiyor. Ve bu kişinin dualarıyla gelecek olan sıkıntıların hafifliyor. Engellerin kalkıyor. Aran bozuk, küs olduğun, dargın ya da ayrı olduğun bir kişiyle 8'li vakte kadar bir barışma var. Aslında barışma demeyelim de önce bir konuşma var. Ondan sonra aranız düzelebilir. Önümüzdeki günlerde bir evlilik haberi alacaksın. Bu evlilik haberi ne kadar yakının da olsa, uzağın da olsa bu haber seni sevindirecek. Bazı şeylere zaman gerekiyor. Güvenmeye de, inanmaya da, barışmaya da, gitmeye de, kalmaya da. Bu zamanı unutma. Ve özellikle 5 ve 6'lı tarihler içinde güzel bir başlangıç olacağını söylüyor ve bu başlangıç çok da hayırlı olacak. Maddi desteklerin artacak. Özellikle isminin içinde Konya'nın K'si, Edirne'nin E'si, İzmir'in İ'si harfleri isminde soy isminde varsa maddi bir güzellik, maddi bir bolluk, bereketi yakalayacaksın. Gelen bereket maddiyattaki tüm sıkıntılarını hafifletirken yüzünü de güldürecek. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Yorumları sabitlersen çoğunluk ne isterse ben çay yorumu diyorum. Sen de uyumlanmak istediğin hangisini istiyorsan onu söyleyebilirsin. Çoğunluğun istediği gibi kısmetse yarın 9.30'da yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.